Oha. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün G I D L E Oh My God izliyoruz. G I D L E benim son zamanlarda en çok takip ettiğim ve son zamanlarda bana göre en çok başarılı olan kız gruplarından bir tanesi. Direkt biasım Sujin. Direkt onu söyleyeyim ben başta. Ee, bir de şöyle bir durum var. Bence e, G I D L E yani Kore'de K-pop'ta en iyi kadın rap yapan şarkıcılarından bir tanesine sahip bana göre. Ben öyle düşünüyorum. Miyeon falan zaten söylemiyorum. Çok güzel bir şey var. Görseli falan var. Grup bence çok güzel ilerliyor. Son, son şarkılarından zaten belliydi. İzlenmesinden falan da belli. Yani iki bin yirmi bire göre şu an en, en çok izlenen şarkısı şu an. Direkt iki bin yirmi birde şu an en çok dinlenen şarkı kendisi. Direkt yeni çıkanlardan bahsediyorum. Bakalım yeni şarkı şey eski şarkılarından bir tanesini izliyoruz. Oh My God'ı nasıl hep beraber görelim, izleyelim. Let's go. Evet. Başlatabildik mi? Başlatabildik.
시선을 가린 채 내 품 안에 안기네.
Uf. Bunlar var ya, rap'i falan çok iyi yapıyorlar ya. Nasıl bir ses tonu aga? Oha, Soyeon burada kısa saçlı. Uf, ne kadar seksi olmuş yalnız ha. Bence bu arada, bu arada G I D L E en seksi kadınlara sahip bu arada. Soyeon'la direkt şey Sujin. Çok seksiler. Özellikle Sujin. Görselimize şey vermişler. Line vermişler. Maknemize daha doğrusu, pardon. Normalde hiç ben şeyde görmemiştim yani. E, ismini söyleyeyim direkt. Yuva şarkısını hiç görmemiştim. Burada line vermişler, güzel. Sadece Pulçi Bara diyor dediği için orada. Şarkı böyle değişik bir ritim üzerine gidiyor şu an böyle hani. Tekerleme gibi sanki. <laughs> Oha. Uf. Yapma. Oğlum bunun acaba live stage nasıldır lan? Oha. Şarkı klibi var, o kadar çok kaliteli duruyor ki. Yani böyle herkese ayrılmış olarak özel olarak özel olarak ayrılmış konseptler falan çok iyi duruyor yani. Uf, Sujin. Son zamanlar kendim bir yesim olur direkt bu arada. Ay, Soyeon. Uf. Kapağında bu resim var daha demin bu şekilde. Kapağındaki resim de bu. Kadının makyajını çok yapmışlar bu arada. Uf. Bu nasıl bir rap abi? Rapçi olarak doğmuş kadın bildiğin. O kadar çok da yetenekli ki.
<laughs> Aha. Milyon geldi. Ana vokalimiz geldi. Bu nasıl vokal? Of. <laughs> Oğlum çok iyi. Biti falan da çok iyi ya. Sujin, Sujin. Şu Sujin'in soğukluğu beni bitiriyor yemin ediyorum ya. Uf. Burun kısım burnu kanıyor lan. Oğlum çok kaliteli yapmışlar ha klibi. O kadar çok enteresan şey görüyorsun ki yani sürekli şaşırıyorsun. Enteresanlık akıyor. <laughs> Şu tel konsepti de bayağı olmuş. <laughs> Ne oluyor lan? Aha. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Oğlum bu grup çok seksi ya. Topluca bu işi yapıyorlar yani bu arada. <laughs> Fazla iyi değiller mi ya?
내 품 안에 안기네.
Yüzündeki dövme çok iyi olmuş bu arada.
정신을 뺏긴 채
Anlamı ne acaba?
달려드네.
Çok soğuk ve çok seksi değiller mi ya? Bin defa söyledim ama o şekilde değiller mi? Üf, mükemmeller ya. Neyse arkadaşlar, G I-DLE'dan başka video istiyorsanız yorumlara bırakın. Oradan devam ederiz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.